Merhaba arkadaşlar. E, yapmış olduğumuz kasap sitesinin slider'ını yayınlamak için kasap dükkanında veya mezbahanede geçen videolar oluşturacağız. Bunu ChatGPT'de betimletip Kling A I'da hareketlendireceğiz. Bize kasap dükkanında çalışan adamların olduğu buradaki metnimizi bir kopyalayalım. Kling A I'ya gelelim. Bu resimleri hareketlendireceğimiz yer. İlk önce Kling A I'da resmimizi bir oluşturalım. Hatta şurayı silelim. Şeyimiz farklı olmuş. on altı dokuz boyutunda tek fotoğraflık bir görsel oluşturmasını isteyeceğiz. Evet, bu resmimizi bir farklı kaydedelim. Şimdi tekrar Kling A I'ya gidip fotoğrafımızı hareketlendirmesi için fotoğrafımızı Kling A I'ya yükleyelim. Burada Kling bir sıfırı kullanıyorum ben fotoğraf oluşturmak için. Videomuzu hareketlendirmesi için bir basalım, bekleyelim. Burada Kling A I video oluştururken biz ikinci videomuz için ChatGPT'den betimleme talep edelim. Hanede çalışan. Evet. ChatGPT'den aldığımız betimleme ile Kling A I'da bir fotoğraf oluşturalım.
Videomuza bakalım. Videomuz ne alemde? Bir dakikası kalmış. Tekrar oluştursun. Birden fazla kasap beyaz bana maske takmış. Tekrar bir fotoğraf oluşturalım. Bakalım ne çıkacak. İkinci fotoğrafımız da güzel oldu. Şimdi bir fotoğraf daha betimlemesini isteyelim bize. Bu betimlememizi bir kopyalayalım. Kling A I'de fotoğraf oluşturmak için bir yapıştıralım. Tamamdır. Bu fotoğrafımız da iyi oldu. Bakalım videomuz ne alemde. Evet. İlk videomuz tamamlandı. İkinci videomuzu oluşturmak için şuradaki resmimizi bir silelim. İkinci fotoğrafımızı kaydedelim. Ee, kasaplar bıçakları. Videomuz burada olurken biz ChatGPT'ye Böyle bir seçenek ekleyelim, bakalım ne olacak. Bu e, hareketlendirme metniyle fotoğrafımız hareketlendiğinde klingai ile son oluşturduğumuz fotoğrafı hareketlendiririz. Bakalım bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet. İkinci videomuz da oluştu. Sıra geldi üçüncü videomuzu oluşturmaya. Şuradan şu resmi bir silelim. Buradaki üçüncü videomuzu nereye eklemiştik biz? Biz daha onu indirmemişiz sanırım. Bir şuraya gidelim, indirelim videomuzu. Bunu biraz önce de söylemiştim. ChatGPT'deki hareketlendirmek için verdiği promptu kullanarak deneyelim bakalım nasıl olacak. Sadece dezavantajı her video için beş dakika beklememiz gerekiyor. Bu biraz can sıkıyor. Yoksa çok kullanışlı bir detay. Evet, videomuz oluştu. Şimdi ben bu videoları e, bir seslendirmek için tekrar ChatGPT'ye bu oluşturduğumuz bu oluşturduğumuz videolar için bir tanıtım seslendirmesi yapar mısın? Videomuz on beş saniye. Evet, şöyle bir seslendirme metni oluşturdu. Bunu farklı bir yapay zekada seslendirip videomuza ekleyelim. Buradaki ee, seslendirme metnimizi kopyalayalım. Suno A I diye bir yapay zekamız var. Buraya gelip yapıştıralım. Burada bize e, Suno A I'da seslendirmesi için bir başlatalım bakalım. Evet. Seslendirmelerimiz hazır. Bir dinleyelim bakalım.
Kasaplığın perde arkasına hazır mısınız? Mezbahadan tezgaha uzanan titiz süreci ustaların elinden izleyin. Hijyen, ustalık ve emeğin buluştuğu bu yolculukta her detay gözler önünde. Abone olmayı ve videoları kaçırmamayı unutmayın.
Kasaplığın perde arkası.
Kasaplığın perde arkasına hazır mısınız? Mezbahadan tezgaha uzanan titiz süreci ustaların elinden izleyin. Hijyen, ustalık ve emeğin buluştuğu bu yolculukta her detay gözler önünde. Abone olmayı ve videoları kaçırmamayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi iki şarkımızdaki metinde yirmi saniye falan sürüyor. Biz şu an üç tane e, resmimiz vardı. Burada bir tane daha resim oluşturalım. yirmi saniye tamamlayalım. En azından şarkımızla video metnimiz, pardon, videodaki seslendirmemiz aynı olsun. Şuradan metnimizi bir kopyalayalım. Burada bir resmimizi oluşturalım. Resmimiz oluştu. Bu resmi hareketlendirmemiz için de metin yazdı. İlk önce bir resmimizi indirelim. Şurada gelip resmimizi tekrar hareketlendirelim. Hatta bunu on saniye video üretmesi için başlatalım. Evet arkadaşlar, dördüncü videomuz da hazırlandı. Ben şimdi bu e, dört videoyu alacağım, birleştireceğim. Arkasına da Suno A I'da yaptığımız bu seslendirmelerden, intro müziklerinden bir tanesini ekleyip videonun sonuna ekleyeceğim. Videoyu hazırlayıp hemen geliyorum.
Kasaplığın perde arkasına hazır mısınız? Mezbahadan tezgaha uzanan titiz süreci ustaların elinden izleyin. Hijyen, ustalık ve emeğin buluştuğu bu yolculukta her detay gözler önünde. Abone olmayı ve videoları kaçırmamayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, e, yapay zekalarla oluşturduğumuz fotoğrafları bir başka yapay zekada hareketlendirdik. Bir başka yapay zekada da bunlar için intro müzik oluşturup videomuzu tamamladık. Videomuzu e, videonun sonuna ekledim. Görmüşsünüzdür. Bu tarz videolar için siz de böyle yapay zekalardan yararlanabilirsiniz. Videonun artık sonuna geldik. Bir sonraki videoda e, kasap sitemizin slider'ını tamamlayacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.